Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Almanya'dan haberlerle karşınızdayım. Bugün 29 Temmuz 2025 Salı. Gündemimiz oldukça yoğun. İsterseniz hemen başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde eski Başkan Donald Trump'ın Avrupa Birliği ile gerçekleştirdiği yeni bir gümrük anlaşması Almanya basınında geniş yer buldu. Der Spiegel'deki habere göre Trump yönetimi son 90 gün içinde yaptığı anlaşmaları başarı listesine yazarken özellikle Amerika'nın dış ticaret politikasındaki baskılardan biraz olsun rahatladığı yorumlanıyor. Ancak bu durum kutlama yapmak için henüz erken olarak değerlendiriliyor. Gümrük vergileriyle ilgili bu süreç Almanya'da da yakından izleniyor ve olası yansımaları tartışılıyor. Bir diğer haber ise İsrail ile Gazze arasında devam eden insani kriz. Der Spiegel'in haberine göre uzun zamandır yardım girişlerinin kısıtlandığı Gazze'de İsrail yönetimi daha büyük miktardaki insani yardımların Gazze'ye ulaşmasına izin verdi. Ancak bölgede açlık krizini aşmak için bunun yetersiz olacağının altı çiziliyor. Almanya'daki kamuoyu ve siyaset dünyası bu durumun çözümü için uluslararası toplumun daha fazla sorumluluk alması gerektiğini savunuyor. Almanya'da oldukça konuşulan bir diğer gündem, dünyaca ünlü metal müzik festivali Wacken Open Air. Hem Deutsche Welle hem de Frankfurter Allgemeine Zeitung festivalin geri dönüşünü kutlayan haberler yayınladı. Wacken, çamur ve metal müzik kadar toplumsal bir deneyim ve kültürel bir paylaşım alanı olarak da değerlendiriliyor. Pandemiden sonra yeniden yükselen bu etkinlik Almanya'nın kültürel hayatında önemli bir dönüm noktası olarak kabul ediliyor. Festival meraklılarına buradan selam gönderelim. Güney Almanya'dan gelen üzücü bir haberle devam ediyoruz. Bir yolcu treninin raydan çıkması sonucu en az 3 kişi hayatını kaybetmiş durumda ve onlarca kişi yaralandı. Bu üzücü olay hem Deutsche Welle hem de Frankfurter Allgemeine Zeitung'da geniş bir şekilde yer aldı. Soruşturma devam ederken kaza sonrası Almanya'da ulaşım güvenliği bir kez daha mercek altına alınmış durumda. Bu trajik olay özellikle bölgesel ulaşımda alınması gereken önlemlerle ilgili tartışmaları yeniden alevlendirdi. Ve son olarak Yeşiller Partisi'nin Almanya'nın doğusundaki sıkıntılarına dair bir haberle bitiriyoruz. Der Spiegel'deki habere göre Yeşiller özellikle Doğu Almanya'da seçmenlerden umdukları desteği bulamıyor. Bu durum partinin çevre ve enerji politikalarının daha geniş kitleler tarafından nasıl algılandığı konusundaki soru işaretlerini arttırıyor. Fason Radyo Berlin stüdyosundan size Almanya'nın gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.